Madde kullanımı beyni nasıl değiştiriyor? Çünkü madde kullanımı da beyni kendisi de değiştiren bir şey. Yani madde beyin yani arasında böyle aktif bir ilişki var. Sadece beyindeki bir değişiklikten ötürü maddeyi almıyorsunuz. Maddeyi aldığınızda da beyniniz değişiyor. Hem de kalıcı olarak değişebiliyor. Şimdi ilk önce bunun çeşitli evreleri var. İlk evre ne? İlk evrede toksikasyon, yani toksik duruma geçme, yani sarhoş olma ve böyle aşırı kullanma evresi. Şimdi bu ilk evrede, bu durumda kişi, genç çocuk bir şekilde ilacı alıyor. İlacı aldığı zaman, yani ilaç dedim madde, yani maddeyi aldığı zaman bu madde beyindeki dopaminleri patlatıyor. Bu yani beyindeki ödül sistemi böyle cayır cayır yanıyor. O zaman kişi ne hissediyor kendisini? High dediğimiz şey, yani öfori, yani uçuyor diyelim. Bir şekilde yükseliyor. Şimdi ilk olan bu. Şimdi o kadar iyi hissediyor ki kendisini o sırada kişi. Bu iyi his tabii ilacı tekrar kullanma, tekrar kullanma, maddeyi tekrar kullanma isteği oluşturuyor. İlk evre bu. İkinci evrede ne oluyor? Şimdi siz bu maddeyi tekrar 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 kullandıkça bu sefer beyindeki dopamin ve diğer bu kimyasal maddeler bitiyor, azalıyor bunlar kullanıla kullanıla. Öyle olduğu zaman da artık kullandığınız madde o ilk baştaki o hazzı, zevki, eğlenceyi vermiyor. Şimdi o maddenin eğlencesi, hazzı kalmayınca ne yapıyorum? Maddeyi arttırıyorum. Gitgide daha yüksek doz, daha yüksek doz kullanıyorum. Ve ama yine de yavaş yavaş tabii etkisi azalıyor. Ve işin kötü tarafı ne oluyor? O etkinin sadece kaybolması olmuyor. Yani o baştaki o mutluluğa, patlamaya, yüksekliğe ulaşamadığım gibi aynı zamanda bunu yokluğunda, yani maddenin yokluğunda kendimi bu sefer çok kötü hissetmeye başlıyorum. Artık yani maddeyi almadığım zamanlar benim hissettiğim şey ne? Benim hissettiğim şey kaygı ve mutsuzluk. Niçin? Çünkü beyindeki dopamin bitiyor. Onun yerine beyinde bir başka stres sistemindeki etkili, yani normalde bir travmayla veya bir şeyin yokluğunda, işte kötü bir durumla karşılaştığındaki sistemler aktif oluyor artık. Ve bunlar devamlı beyinde kaygı, mutsuzluk yaratıyorlar. Dolayısıyla ben artık maddeyi almaktaki derdim ne? Maddeyi aldığımda artık ödül almıyorum ama yapmaya çalıştığım şey bir şekilde o kötü histen kurtulmaya çalışıyorum. Yani artık benim kurtulmaya çalıştığım, yani amacım kendimi çok iyi hissetmek değil, madde almadığım sırada olacak olan o berbat his. Bu durumda bile hala kişiler, yani bu evrede de eğer çok kuvvetli şekilde motive olurlarsa madde kullanmayı bırakabilirler ama gitgide zorlaşıyor evre ilerledikçe. Daha fazla çevresel ödül gerekiyor. Daha fazla ceza gerekiyor artık burada bırakmak için. Çünkü artık burada ilaç, yani madde kullanımı otomatikleşmiş oluyor. Bir alışkanlığa dönüyor. Artık keyif için olan bir şey değil. Sadece sıkıntı çekmemek için. Üçüncü aşamada, yani son aşamada ne oluyor? Artık takıntı oluyor. Artık madde kullanımına takılıyorum ve işte bu aşerme dediğimiz şeye başlıyor. Artık devamlı ben çekilme durumları ve çekilme durumlarından kurtulmak için maddeye bir takıntı ve devamlı bir maddeye ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi ve sık sık da nüksediyor, tekrarlıyor durumun.
Peki ben bunu nasıl yok etmeye çalışıyorum? Ve bu yani durumu bir taraftan çekilmeyi azaltan, bir taraftan durumu gitgide daha kötü yapan şey ne? Bir, maddeyi alıyorum. İkincisi maddeyle ilişkili ve beynime kazınmış olan diğer uyaranlar ve stres. Şimdi bu maddeyle ilgili uyaranlar, biz parahernia diyoruz bunlara. Bu da ilginç bir şeydir. Şimdi madde beyinde kendi belleğini yaratıyor. Kendi hafızasını yaratıyor ayrı bir şekilde. Ve bu biyolojik olarak yani bir şey olduğu için bu psikolojik hani böyle bir alışkanlık tarzı bir şey değil. Hakikaten beyni değiştiriyor. Şimdi beyni değiştirdiği için ve hani daha böyle bizim dikkat videomuzu seyredin mesela, orada da anlatmıştık. Şimdi beyinde kaydet moduna geçiyor beyin. O transmitterler salınınca, çünkü çok büyük bir ödül var. Beyin o sırada her şeyi kaydediyor ama. Yani neyi kaydediyor? Ben o maddeyi alırken orada kim vardı? Orası neresi? İşte hangi bölge? Saat kaçtı? Hepsini birden kaydediyor beyin. Ve siz maddeyle karşılaşmasanız bile oradaki o adamı gördüğünüzde, satıcıyı gördüğünüzde, o işte meyhanenin önünden geçtiğinizde o bellek hepsi birden aktive oluyor ve bu sefer kişi dayanamıyor, aşermeye başlıyor ve tekrar gidip maddeyi kullanmak zorunda kalabiliyor. Tabii bir de bazı maddeler beyni direkt, yani beyin dokusunu mahvediyor. Bunda en çok beyine zarar veren maddeler hangileri? Bu içe çekilenler, inhalanlar yani tiner ve benzeri maddeler. Bunlar kullanmaya devam edildiği zaman ki hani bizde de maalesef hani sokaktaki çocukların çok kullandığı bir şey, beyinde kalıcı hasar yaratıyor. Yani resmen beyindeki o beyaz, yani nöronlar arasındaki bağlantıyı kuran bu bağları resmen yok ediyor. Dolayısıyla da kalıcı olarak yani çok genç insanlarda bunama yapıyor ve bir şekilde onlar o yüzden bazen özellikle de toksik durumdayken inanılmaz agresif olabiliyorlar. Çünkü beyni yani resmen yiyip bitiren bir madde. Bir de bu metamfetamin denen madde, o da beyine çok çok kötü ve kalıcı hasar verebiliyor. Dolayısıyla bazı maddeler beyni direkt kendisi de yani bitirip neredeyse 20-25 yaşında insanları bunamış hale getiriyor.